İlk konumuz doğruda açı. Üçgenlerde temel kavramlarla başlıyoruz. İşin A B C'sini sıfırdan başlıyoruz. Hemen açının tanımını yapalım. Başlangıç noktaları ortak olan iki açının birleşim kümesini açı denir. Şu O A ışını, O B ışını. İki açının birleşimi A O B açısı ya da B O A açısı oluşturuyor. Köşe ortaya gelecek şekilde yazılır açı. Burada O noktası açının köşesi. O B ışını, O A ışının kenarları, açının kenarları, kolları ya da kolları. Şimdi bir örnek bir. Bu mavi açı A B C açısı, kırmızı açı B F A açısı. Kesişim sembolü bu sembolde. Bu iki açının kesişim kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Mavi noktalarla kırmızı noktaların ortak elemanlarını soruyor. Hem mavinin hem kırmızının ortak elemanı A, D, Ç ve E noktaları dört tane. Açının bölgeleri bu iç bölge, bu da dış bölge. A O B açısının iç bölgesi, dış bölgesi. A O B açısının açısal bölgesi bu şekilde gösteriliyor. İç bölgeyle açının kendisi açısal bölgeyi oluşturuyor. Örnek iki. A B C açısı mavi açı, mavi noktaların kümesi. Bu da şurayı iç bölgeyi tarayayım. İç bölgeyle parantez içinde yazmış A B C açısı. İç bölgeyle kırmızı noktaların birleşim kümesi. Bu mavi ile kesişim kümesi o zaman şu A B doğru parçasıyla B C doğru parçasının birleşiminden oluşur. Burada altı nokta var çember üzerinde. Köşe noktası O olan kaç farklı açı oluşturulabilir? Bir tanesini ben oluşturayım şöyle. B O C açısı örneğin. Dar açı. Şu da büyük açı. Bu, bu da B O C açısı, bu da B O C açısı. İki açı. O zaman altı noktadan altının ikili kombinasyonu altıdan geriye iki say, ikiden geriye say. on beş tane dar açı ya da geniş açı bu şekilde on beş tane de bu şekilde büyük açı. on beş, on beş daha toplam otuz tane açı bulunur. Gelelim açının ölçüsüne. Açının ölçüsü bu M harfiyle gösterilir. Açının ölçü birimi de derecedir. Dereceyi tanımlayalım. Derece bir çemberi üç yüz altmış eş parçaya bölüyorsun. A O B açısı diyelim. Şu yay üç yüz altmışta bir parçası. Çemberin üç yüz altmışta bir parçası. İşte bu açı bir derece. Açı çeşitlerine gelelim. sıfır ile doksan derece arasındaysa dar açı. doksan derece ise dik açı. doksan ile yüz seksen arasındaysa geniş açı. yüz seksen derece doğru açı. üç yüz altmış derece tam açı. Çemberin tamamını görüyorsa tam açı. üç yüz altmış derece. Örnek dört. X derece pergel açılmış bu şekilde. Bir nolu ok yönünde X derece dönüyor. İki nolu ok yönünde üç x derece dönüyor. Böylece dik açı oluşturuyor. X o zaman kaç olur? X, X, üç x toplam beş x doksan derece. X eşittir on sekiz derece bulunur. Saat yirmi birden sonra en az kaç dakika sonra akrep ve yelkovan doğru açı oluşturur? Bu kısa buraya gelecek. Bunu da şuraya bir yere gelecek. yüz seksen derece açı olacak aralarında. Bu buraya ne kadar gelecek? Bu buraya ne kadar gelecek? Kaç dakika sonra bu doğru açı oluşur? Şu an doksan derece aradaki açı. yüz seksen derece olması için doksan derece fark atması gerekiyor. Burada o zaman yelkovan bir tam tur döndüğünde, yani üç yüz altmış derece döndüğünde altmış dakika geçiyor yelkovan. Burada doğru orantı yazacağız.
Bir dakikada kaç derece döner? Doğru orantı. altmışa böl bir, altmışa böl altı derece. Yelkovan bir dakikada altı derece dönüyor. Akrep altmış dakikada dokuzdan ona gelecek. Yani üç yüz altmışı on ikiye böl otuz derece gidecek. Bir dakikada x. Yine doğru orantı. otuza böl bir, otuza böl iki, x eşittir bir bölü iki içler dışlar çarpımı bir bölü iki derece gider. Yelkovan altı derece gidiyor. Akrep bir bölü iki derece gidiyor. O zaman altıdan bir bölü iki çıkar. on bir bölü iki derece fark olur. bir dakika. O zaman doksan derece daha fark alması isteniyor. doksan derece fark var şu an. yüz seksen derece olmasın, doksan derece daha geçmesi isteniyor. O zaman doksan bölü on bir bölü iki ters çevir çarp yüz seksen bölü on bir dakika sonra. Cevap yüz seksen bölü on bir. B açısı x dereceymiş. B açısının iki katı dar açı. iki x dar açı. sıfır ile doksan derece arası. üç x geniş açı diyor. doksan ile yüz seksen arası. O zaman buradan ikiye böler tarafı sıfır derece ile kırk beş derece arasında. Bu bir. Buradan da üçe böl hepsini otuz derece ile altmış derece arasında. Bu da iki. bir ve iki, iki ortak çözümden otuz ile kırk beş derece arasında olmalı. Kaç farklı tam sayı var burada? kırk dört eksi otuz bir artı bir son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir formül bu terim sayısı formülü. on üç bir daha on dört tane olur.
Yine doğru orantı. yüz altmış kilometre bölü saate karşılık yüz seksen derece oluyorsa yüz kırk yediden otuz beş çıkar, yüz on iki kilometre bölü saate x derece gelir. Doğru orantı. Sadeleştirmeleri yapıyoruz. Sıfırlar bu sıfır gider. ikiye böl dokuz, ikiye böl sekiz, yüz on iki ile sekiz de sadeleştir. sekizi ikiye böl dört, ikiye böl elli altı, ikiye böl iki, ikiye böl yirmi sekiz, ikiye böl bir, ikiye böl yedi, on dört. on dörtte dokuzu çarp, x eşittir on dört çarpı dokuz, yüz yirmi altı derece olur. Arzu yirmi ile otuz derece arasında iki eş dilim yapıyor. Banu kırk ile elli derece arasında üç eş dilim yapıyor. Kalan pizza Ceyda dört eş dilimi aldı. Arzu'nun bir dilimi A olsun, iki A yirmi ile otuz arasında. iki ile çarpacağım. kırk ile altmış derece arasında. üç B bu da üç ile çarp yüz yirmi ile yüz elli derece arasında. Bunları toplayalım o zaman. yüz altmış ile iki yüz on derece arasında. Kalan dört C o zaman iki yüz on çıkar üç yüz altmıştan yüz elli ile iki yüz arasında. dörde böl otuz yedi buçuk derece ile elli derece arasında bulunur. O zaman kaç farklı sayı değeri var? Terim sayısı formülüyle kırk dokuz son terim, otuz sekiz ilk terim artı bir. kırk dokuzdan otuz sekiz çıkar. on bir, bir daha on iki.
Bu hepsi tam açı oluşturuyor bunlar. beş, dört, dokuz, iki daha on bir, üç daha on dört, bir daha on beş alfa artı doksan derece tam açı oluşturuyor. on beş alfa o zaman iki yüz yetmiş derece. üçe böl beş, üçe böl doksan. doksanı beşe böl on sekiz derece on. Çıkmış soru iki bin on dokuz T Y T yüz elli derece yüz on yedi kesikli bütün saat yönünde derece döndürdüğünde bir numaralı program seçilmiş olur. Yani şunları her birine A dersin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane A var. Buna da B diyelim. A olsun. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı. A artı B yüz elli dereceymiş. O zaman kalan iki yüz on derece. üç yüz altmıştan yüz elli çıkar. iki yüz on derece. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı A iki yüz on derece. A eşittir. üçe böl iki. üçe böl yetmiş. otuz beş derece. Bir numaralı program çalışırken buton saat yönünde yüz kırk derece dönerse otuz beş, otuz beş, yetmiş, otuz beş, otuz beş, yetmiş, beşe gelir. Tümler açı toplamı doksan on iki açıya denir. otuz altı derecenin tümleyeni elli dört, alfanın tümleyeni doksan eksi alfa. Bütünler açıda toplamları yüz seksen on iki açıya denir. kırk derecenin bütünleyeni yüz kırk, alfanın bütünleyeni yüz seksen eksi alfa. Tümler iki açının ölçüleri olan dört. Biri x, birisi dört x olsun. Toplamları o zaman tümler dediği için doksan derece. beş x doksan, x on sekiz derece. Bütünler iki açının ölçüleri farklı yirmi. Biri x, küçük olan x, diğeri fark yirmi olduğuna göre x artı yirmi derece. İkisinin toplamı yüz seksen derece bütünler dediği için iki x yüz altmış derece, x seksen derece. Tümleri on derece. bir seksen dokuz bu ikileri yazalım. iki seksen sekiz üç seksen yedi toplamları doksan olacak yani. O zaman bunu kırk dörde kadar getir. kırk dört ile kırk altı, sonra kırk beş kırk beş geliyor. Sonra kırk altı kırk dört geliyor tekrar. Buraya kadar kırk dörde kadar kırk dört tane. Buradan sonra da kırk dört tane. Bir de şu var kırk beş kırk beş kırk dört kırk dört seksen sekiz artı bir şunla seksen dokuz tane sıralı ikili var. Komşu açı bir kolu ortak olan açılara deniyor. İşte böyle A O C ile C O B komşu açılar. Açı ortayda bir açıyı ortadan ikiye bölen ışına denir. Bu O C A O B açısının açıortayı. Komşu bütünler iki açının açıortayları bir dedik. Toplamları doksan. Komşu tümler iki açının açıortayları arasındaki açı kırk beş derece. O F A O C açısının A O B açısının açıortayı. Bu açıyla bu açı eşit. B O D açısının açıortayı da O C açısıyla bu açı eşit. O D de E O B açısının açıortayı. E O B açısının açıortayı O D. Yani bu A, O da A diyelim. O zaman iki A ise bura. Burada iki A. Bunları da B B diyelim. Şimdi B O D açısı B artı iki A. Bak, soru bu. Hepsinin toplamı iki B artı dört A eşittir yüz seksen dokuz. O zaman B artı iki A hepsini ikiye böl. doksan derece bulunur. Yöndeş açılar. Üstte sağda kırmızı, üstte sağda kırmızılar eşit. Altta solda yeşil, altta solda yeşil eşit. Altta sağda sarı, altta sağda sarı eşit. Üstte solda, üstte solda beyazlar eşit. Yöndeş açılar eşit. İç ters açılar bunlar bu Z kuralı.
Dış ters açılar, kırmızılar eşit, beyazlar eşit. U kuralı. Bununla bunun toplamı yüz seksen. Kuralları şuraya yazalım. S harfi görürsem bunlar eşit. U kuralı. U harfi görürsem böyle toplamları yüz seksen derece. M kuralı. M harfinde de bu A ile B açılarının toplamı ortadaki X açısına eşit. Burada U var, U var, iki tane yüz on, bütünleyeni yetmiş, o zaman bunlar otuz beş, otuz beş. Alfa da U kuralından yüz seksenden otuz beş çıkar, yüz kırk beş derece. Böyle sorularda şu sivri köşelerden paralellere paralel çekeceğim. Burada U kuralından yüz yirminin bütünleyeni burası altmış. Bir de Z var. altmış artı alfa yüz otuz eşit Z kuralı. Alfa eşittir yetmiş. Burada da U var. Bak burası da elli. elli altmış değil. yetmiş. Evet, yine şunu sivri köşeden paralel çekiyor. Burası yüz yirmi ise burası altmış U kuralı. Bir de M var burada. seksen altmış yüz kırk. Buraya kırk geldi. yüz seksenden yüz kırk çıkar. kırk. M harfi kırk yetmiş daha alfa yüz on. Bu da kalem ucu. Kalem ucu. üç tane açı varsa üç yüz altmış derece toplam. dört tane açı varsa beş yüz kırk derece toplamı. Genel kural n eksi bir çarpı yüz seksen. Nedeni bak sivri köşelerden paralel çek. dört açı varsa bir, iki, üç tane U oldu. üç tane açı varsa iki tane U oldu. O zaman n eksi bir çarpı yüz seksen bunların toplamı.
Burada M var, M var. Bu A, bu da A, bu B, bu da B. A artı B şu M'den eşittir x eksi on. Büyük M'den iki A artı iki B eşittir x artı on. Dolayısıyla x artı on, x eksi onun iki katı. O zaman x artı onu denklemi çözelim. iki x eksi yirmi x eşittir otuz. M kuralı. Bu B, bununla bunu toplamı söylemiştim. Bu da zikzak kuralı. Dar açıyla başlayacak. Dar açıyla bitecek. Şu geniş açıyla, bu geniş açıyla başlatmıyoruz. Dar açıyla başlıyor. Dar açıyla bitiyor. Bu notu alalım. Dar açı ile başlar ve biter. Ortadakiler geniş açı olabilir. Sıkıntı yok. Sola bakanlar x, y, z toplamı, sağa bakanlar alfa teta toplamına eşit. Burada B elli olsun. altmıştan küçük. A da kırk olsun. kırk U kuralından X yüz kırk. U kuralından E elli dedik. Z yüz otuz. Y de kırk elli daha doksan. O zaman sıralama en küçük doksan G yüz otuz yüz kırk X Z Y. Bu otuz. Şöyle çekelim. seksen altmış yüz kırk. O zaman burası yüz kırk, burası kırk, kırk otuz daha yetmiş Y. İkisi de bulalım. Şurası seksen, burası otuz, iç bir dıştan X elli, yetmiş eksi elli, yirmi derece bulunur.
Bu da şarlar kuralı. Şöyle çizeyim. A, B, C üçünün toplamı x'e eşit. İşte şu şarlar A, B, C'nin toplamı x'e eşit. Şu noktayla bu noktayı birleştiren iki tane şarlar var. Bunun, bunun, bunun toplamı, bunun, bunun, bunun toplamı. Hepsinin dördünün toplamı x'e y'ye eşit, toplamına eşit. İki şarlar. Evet, burada çıkıyor soru. İkinci ışınla B'den çıkan üçüncü ışın dik. A'dan çıkan sekizinci ışınla B'den çıkan beşinci ışın dik. Şimdi burada şuna x diyelim. sekizinci ışın olduğuna göre yedi x, o zaman burası altı x. Bu da beşinci ışın olduğuna göre o zaman bu y, buna da y diyelim, bu da y. O zaman buraya iki y kalıyor. altı x artı iki y eşittir yüz seksen. Çünkü burada olsa bunların toplamı yüz seksen. Bir de M kuralından x artı iki y doksan. O zaman bundan bunu çıkartırsam beş x eşittir doksan, x eşittir on sekiz. X on sekiz olduğuna göre kaç tane x var burada? on tane x var. O zaman on birinci ışın olur A B C. Burada kalem ucu var. yüz kırk, yüz on. A diyelim buna. Buna da B diyelim. A artı B artı yüz on artı yüz kırk kalem ucundan beş yüz kırk. beş yüz kırktan yüz kırk çıkar. dört yüz. yüz çıkar üç yüz. iki yüz doksan. O zaman üç yüz altmış bunların toplamı, üç yüz altmış da bunların toplamı yedi yüz yirmiden iki yüz doksan çıkar. X artı y'nin toplamı olmak için.
dört yüz otuz olması lazım. Evet.